Racing yine efsane yollarından bir tanesi. Hele ki böyle ee, karlı modda olduğunca harbiden efsane. Şu an ileri göremiyoruz. Böyle o derecede bir kar yağışı var. Of. Ne bastırdı sis bir yandan, kar bir yandan. İşte size Erzurum'dan manzaralar. Aman. Aman abi, aman aman dikkat. Herkese merhaba arkadaşlar. E T S iki ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kış modu ile oynayacağız. Frosty kış modu bir elli güncellemesi gelmişti. Ee, ben de arkadaşlar havalar çok sıcak, gerçekten aşırı bir sıcak var İstanbul'da da. Şöyle biraz serinlemek için kış moduyla arkadaşlar bugün oynayacağız. Neredeyiz? Şöyle bir haritamızı açalım. Roxanted'dayız arkadaşlar. dört nokta iki Premium'dayız ve bugün şöyle Erzurum'dan Köyceğiz'e bir yolumuz var. Biz de bu kadar gidemeyiz. Hatta ben rotayı şöyle değişeceğim. Ee, Erzurum'dan Erzincan Sivas yapmayacağız. Bu kez şöyle Erzurum Tunceli'de bırakalım. Kısa bir yol ama şöyle şuradan döneriz herhalde. Veya direkt şuraya bırakırız. Sıkıntı yok. Evet, umarım burada dönüş vardır, oraya gireriz. Kış modu Frosty Winter kış modu devamlı kullandığımız mod. Aracımız bakın Volvo. Bugün Volvo ile sürüş yapacağız. Ufaktan başlayalım. Evet, birazdan da yine yolda giderken kar yağışını açarız. Biraz şöyle karlı gideriz. Haydi bakalım başlayalım. Ufaktan çıkalım yolumuza. Bu arada bütün Tunceli'ye, Erzurum'a selam olsun. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, lastikler karlı. Bütün D L C'leri destekliyor. Şu an Goodyear'ın lastikleri.
Soldan gelen var mı? Yok. Sağdan var mı? Orada da yok. Devam ki. Evet. Artık çıktık yolumuza. Kazası belası gidelim. Buradan mı ya? Lan ne kadar dar bir yol burası böyle. Güzel güzel. Mahalle yollarını severiz böyle. Geç abi geç. Şu Erzurum'dan çıkalım. Kar yağışını açarız. İşte Erzurum'dan manzaralar. Artık yavaş yavaş şöyle bir kar yağışı başlasın.
Vay be. Bu yaz aylarında gerçekten serinliyoruz abi, az bir şey böyle kar yağışı. Çok sıcak çünkü. Lan yol nerede bir dakika. Erzincan yönleri. Şuradan değil miydi ya? Tamam, daha varmış.
Şöyle karlı manzarayı izleye izleye gidelim. Biraz sessiz, sakin. Of, dağa bak. Aman biraz tehlikeli bir yol burası herhalde. Kayıyoruz sanki. Oo, vallahi kayıyor ha. Sola doğru yanaşacağız tabii. Oradan gelen var mı ya? Bak bu dayı burada kalmış galiba. Mahsur kalmış. Araç gidemiyor. Toros değil mi ya?
Bak bu yol gerçekten güzel. Biraz tehlikeli ama Racing yine efsane yollarından bir tanesi. Hele ki böyle ee, karlı modda olduğunca harbiden efsane. Şu an ileri göremiyoruz. Böyle o derecede bir kar yağışı var. Mesafe iyice azaldı artık. Of. Ne bastırdı sis bir yandan, kar bir yandan. Of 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 of. Harika oldu şu anda. Bak bir de karşısına araç da geliyor. Sıkıntı büyük yani. Ama manzara müthiş. Tam böyle gerçekçi gibi oldu. Çok şimdi az da biraz kar yağışını bırakalım. Zaten kendisi azalıyor galiba. Evet, bitti gibi kendi, aynen. Çok iyi oldu. İşte size Erzurum'dan manzaralar, e, Tunceli'den manzaralar. Manzarayı bulmuşken alalım biraz fotoğraf. Araçlar e, karın içinde. Önceden böyle değildi ya sanki. Modda bir yenilik var sanki. Artık araçlar kara gömülmüş böyle. Yol mükemmel ya.
Ve arkadaşlar Tunceli'ye geldik. Bir kez daha selam olsun diyelim. İleride müsait bir yerde artık bırakalım. Şuradan gidelim abi. Tam da yeri vallahi. Aman. Aman abi, aman aman dikkat. Şöyle kalsın ya. Evet arkadaşlar, bu sıcak yaz günlerinde E T S ikide bir elli Frosty Winter kaş mo-, e, kar modu, kış modu, e, çıktı arkadaşlar. Daha önce de çıkmıştı. Biz de ancak şu anda videosunu yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de böyle yine kış moduyla oynayabilirsiniz. Enfes manzaralar oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.